Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte online kafa topuna başlıyoruz arkadaşlar. Online kafa topunda arkadaşlar ilk öncelikle ben şunu belirtmek istiyorum. Kanalda yeniyseniz abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Artı 10 like'da yeni videolar ve günlük videolar gelmeye devam ediyor. Ve her gün de değişik değişik oyunlar atmaya çalışıyoruz. Minecraft, online kafa topu, değişik mesela Counter Strike gibi oyunlar atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Siz de abone olup yorum ve like atıp bize destek verebilirsiniz. İlk öncelikle şimdi 14 dakika kalmış çarkı çevirmemize. Her neyse bunu boş verelim. Şimdi arkadaşlar oyuna bir sürü değişiklik geldi. Market özelliği, markette bir sürü değişik özellik geldi. Yeni yeni karakterler geldi. Yani anlayacağınız bir sürü değişik karakterler geldi ve oyunlar çok değişti. Hatta çok pahalı bir karakterler bunlar. Ben bunları hayatta alamam. Ama şu Flash'ı alacağım arkadaşlar, ilk hedefim. Çok sevdiğim bir karakter kendisi. Neyse şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Ben bu bölüm Hedef 5'i oynayacağım. Hedef 5'e 5 kişi geçip Hedef 5'te de arkadaşlar 5000 veriyoruz. 2 kişi başlıyoruz. Ve o katlana katlana ortalama 25.000 ve en yüksek 200-300 bin olmak üzere çıkıyor. Ve 5 maçın sonunda da o parayı alabiliyorsunuz. Bu bölümde biz Hedef 5'i deneyeceğiz. Arkadaşlar umarım da güzel bir oyun olur. Ve adam ikinci ve biz de 5000 koyduk. Adamda 45.000 varmış. Umarım da bu maçı alabiliriz. Alabileceğimizi de düşünüyorum. İnşallah alırız diyerek başlayalım. Videoda olduğundan da biraz kasıyor arkadaşlar. Size kasması gelmez büyük ihtimal. Ama ben de biraz kasıyor videoda olduğu için. Arkadaşlar ben diğer videomda da neydi ismi? Circle mı? Circle mi? Ne öyle bir oyun varmış. Onu oynayacağım arkadaşlar. Öyle çok sinir bozucu bir oyun var. Çemberin içinden geçmeye falan çalışıyoruz. Acayip sinir bozucu. Bir dahaki videoda onu çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Ve 1-0 oldu. Bakın. Gol atabileceğiz mi? 2-0 oldu. Bu beni çok da zorlamayacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ne bileyim çok da gelmiyor. Ya yerden topları alamıyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz da kasıyor. Oynayam yani. Biraz da kötü oynuyorum. Ama gene de elimden geldiğince kazanmaya çalışacağım. Adam dondurdu, hemen biz de onu donduralım. Golümüzü atalım şöyle. Son saniyelerde de kolon kaleci falan kullanıp umarım maçı kazanırız. Şimdi kalenin içinde duralım. Zıplamıyor arkadaşlar. Çok kasıyor, yemin ederim. Çok kasıyor. Ama yine de oynamaya çalışıyorum. Şimdi kolon kaleciyi kullandım. Gol olmadı. Gol kazandık. Evet arkadaşlar, kazandık. Zar zor güçlerimizi kullanarak kazandık. Ama gerçekten de çok kasıyor. Bazen zıplamadığı oluyor kasmaktan. Arkadaşlar şunu yine belirteyim. Kanala yeni geldiyseniz abone olmayı, yorum, like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Artı 10 like'da yeni ve günlük videolar geliyor. 325 aboneye ulaştık. Çok teşekkür ederiz. Şimdi Gökçe Oviç diye bir rakip geldi. Dördüncü yere kadar ulaşmış ve 80 bin ortaya koyuldu. Dördüncü yere kadar ulaşmış, bir maçta kazansa 5 ve son maçı biz kazanırsak son maçı olmayacak. Şimdi büyük ihtimal oyundan çıkacak. Evet. Rakip oyuna bağlanmakta başarısız oldu diyor. Şimdi diğer rakip gelsin. K ekip diye bir rakip geldi ve ilk de bunu yenersek 3, 4, 5 derken inşallah da kazanabiliriz arkadaşlar. Ben de bu oyunu günlük oynarım, yani güzel bir oyun. Yani çok güzel olmuş. Diğer videoda Circle adlı bir oyun gelecek arkadaşlar. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Her gün video atıyoruz dediğimiz gibi elinden geldiğince. Siz de lütfen like ve yorum atmayı esirgemeyin arkadaşlar. Umarım da kanalımız ileride gelir diyorum. Şimdi bunu alırız, zorlu değil. Bu çok üstümüze üstümüze gelir. Onu oradan alırız biz arkadaşlar. Bu arada ben Mobizen'le çekiyorum. Ve Mobizen'in işaretini şeffaf yaptım. Sadece kırmızı yandan çizgileri gözüküyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Of, internet kötüleşti bir ara. Arkadaşlar gerçekten şu an kasıyor ama kasmaya rağmen oynamaya çalışıyorum. Gerçekten video dışında kasma hiç yok ama burada ne bileyim ayarlardan 60 FPS görüntü kalitesini falan iyi ayarladım. 60 FPS yaptım ve 720p HD olmadığı için 480p yaptım ama YouTube onu 720p HD'ye dönüştür diye düşünüyorum. Ve rakip de oyundan çıktı arkadaşlar.
55 bin lirayla 3. maçtan yolumuza devam ediyoruz. Umarım da 3. maçı da kazanırız. Bakalım. İnşallah da kötü bir rakip gelir diyorum. Yine birinci yerden başlamış bir adam Aytacı Rabaş. Bu arada arkadaşlar oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin inşallah. Allah sabır versin diyorum. Ve başlayalım. İnşallah da alabiliriz. Bakalım hemen şunu açalım şöyle. Şöyle hep taktik oynuyorlar bu adamlar. Biliyorum. Aslında ben de biraz taktik yapıyorum ama çok da iyi yaptım söylenemez. Şimdi adam böyle hep burada duracak, biliyoruz onu. Adam hep kalenin içinde duracak. Şimdi iki gol attı. Evet. Biraz gelse aslında ben onu gol atabilirim ama adam kalenin içinde duracak arkadaşlar. Biliyorum biraz da çok şanslı. Her hafta top da önüne düşüyor. Bize çarptı. Kalenin içinde duracak yine ama çıkarsa dediğim gibi biz ona gol atabiliriz. Biraz da kasıyor arkadaşlar. Yani kasıyor. Ondan da kötü oynuyorum diyebilirim. Evet, öne çıktıkça biz ona gol atıyoruz arkadaşlar. Dakika 44 oldu. Ay, dakika 44 oldu. 40 saniye kaldı ve inşallah da alırız. Şimdi biraz atağa çıkmamız lazım ki alalım. Şimdi gidelim biraz ileri. Evet. Evet, sarı kart gördü ve gol olmadı. Şimdi 22 saniye kaldı. 22 saniyede bir gol atmamız lazım. Sonra özel güçleri kullanacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi. Oha, onu nasıl kırdı öyle? Ve aldık arkadaşlar. 5-4 kazandık ve 3. yere de geçtik. Zor bir maç oldu gerçekten de. Ben bakayım video birkaç dakika olmuş. Video 8 dakika olmuş. Video biraz uzun olacak gibi benziyor. Çünkü 4. yere kadar geldik. Ve işte bu adamı yenilebilirim. Çünkü taraftar sayısı epey bir fazla ve iyi oynuyor ya da benziyor. Umarım da kazanırız diyorum. 4. yere kadar geldik ve 65 bin şey var, para var ortada. İnşallah da kazanırız diyorum. Eğer defans oynarsak bu adamı da yenebiliriz arkadaşlar diye umuyorum. Şimdi Biraz bu adama defans oynamak istiyorum. Son anlarda da güçlerimi kullanırsam kazanabileceğimi de düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Adamlar hep böyle yerden oynuyor zaten. Evet, adam bize baskı yapıyor. Ama ben defansta duracağım arkadaşlar. İşte ben bunları istemiyorum. Şöyle taktik yapanları tamam ben de yaparım. Aslında ben pek taktik yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Yani pek taktikçi değilimdir. Yani yapamıyorum. Evet, şimdi 24 saniye kaldı. Hemen biz de kullanalım bir tane. Evet, küçük kalesi özelliği gitti arkadaşlar. Şimdi klon kaleciyi kullandık. Hayır ya. Evet. 4-4 yaptık arkadaşlar. Umarım alabiliriz. Evet, işte bu. Bir saniye kala rakip kendi kalesine gol attı ve kazandık arkadaşlar. Ve son bölüme kadar geldik. Bunu yaparsam ilk defa videoda ne bileyim bu kadar para kazanacağım arkadaşlar. Videonun dakikasından 10 dakika olmuş. Bayağı bir uzun olacak. Render falan bayağı bir girecek ama yapacak bir şey yok. Ve 3. yere gelmiş ve 65 bin ortaya koydu ve ortada 130 bin var arkadaşlar. Umarım bu maçı alırız ve bu parayı da alırız. Yani güzel olur. 5. yere kadar geldik ve çok güzel bir video oldu. Umarım size video like ve yorum atarsınız ve kanalda abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Eğlenceli ve güzel video olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi <clears throat> maç bir başlasın. Umarım da alabiliriz arkadaşlar. Diyorum inşallah da alırız yani. <clears throat> Ne oldu? Rakip oyuna bağlanmakta başarısız oldu. Evet arkadaşlar, 130 bin vardı ama rakip oyuna bağlanmakta başarısız olduğu için <clears throat> diğer bir rakip geldi ve o da 10 bin koydu ortaya. Umarım bu maçı da alırız diyorum. Hemen şöyle özel güçlerimizi açalım. Biraz da kasıyor ya. Ya kasıyor normalde de. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Evet, 1-0 öne geçtik. Şimdi o top içinden geçti adam.
2-1 oldu arkadaşlar. Taktikler denememiz lazım bu çocuğa. İyi oynuyor çünkü. Evet, hadi. Evet arkadaşlar. Biraz konsantre oldum. Ya inşallah alabilir. Çocuk her seferinde. Ya gitti o kadar para be. Öf be. Ya neyse arkadaşlar. Son maç kaybettik. Çocuk çok defansif oynadı ya. Neyse. Yok, hayır. Neyse arkadaşlar, kaybetmiş olduk. Bunu da yapacak da bir şey yok. Dediğim gibi diğer videolarda yani diğer videoda arkadaşlar Circle adlı bir oyun çekeceğim. Böyle çok sinir bozucu ve Ketchup'un yaptığı oyunlardan birisi. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.